Arkadaşlar selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Bulgaristan'a ışınlanıyoruz. Yazın çekmiş olduğum videoları sizinle birlikte paylaşacağım. Biliyorum neredeyse yarım yıl geçti üzerinden. Ama bu Bulgaristan'ın Balkan havasının sonbahar videolarıyla tekrar o günlere gidelim istiyorum sizinle birlikte. Peki soracak olursanız bu köy neresi? Bu köye ben de ilk defa gittim. Sokakları çok güzeldi ve garip bir şekilde pahalı pahalı arabaları olan bir yerdi. Tabii ki de gittiğimiz yere özdeşleşerek şöyle bir şeyler düşündük. Büyük ihtimalle buradaki insanlar bir tık zengin. Çünkü yaşadıkları yerde bildiğiniz doğal mineralli kaynak su var. Yani gazlı su. Bu köyde Mihalkovo köyü. Mihalkovo'nun çıkmış olduğu yere giderken bu köyden geçiyorsunuz. Yani tipik bildiğiniz Bulgaristan köyü. Buram buram kokuyor. Kokusu size de geldi mi? <laughs> Güney Bulgaristan'ın Rodop Dağları'nda yer alan Mihalkovo hem doğal güzellikleri hem de dünya çapında nadir bulunan maden suyuyla tanınan stratejik bir köydür. Mihalkovo'nun en büyük özelliği yerin yetmiş metre derinliğinden kendiliğinden gazlı, doğal karbonatlı olarak çıkan maden suyudur. Ve Bulgaristan'a gelen herkes bu sudan net içer, içmediyse de için, içirin, deneyin derim. Çok güzel bir su. Ben hasta olduğumda bile içerim ve boğazıma gerçekten iyi gelir. Gargara yapınca resmen boğazım rahatlar. Ve burası da Mihalkovo'nun çıktığı, tırların gelip ürünleri buradan alıp her yere dağıttığı yer tam olarak burası. Ve buraya da küçük bir böyle çeşme, anıt, bilgilendirici şeyler koymuşlar. Şimdi sizlere onları göstereceğim. Bulgarca ve İngilizce yazılar çok yerinde bir karar olmuş. Çok güzel bilgilendirici şeyler var. Durdurup izleyebilirsiniz. Daha doğrusu okuyabilirsiniz. Biz de boş durmadık ve gidip yerinden boş şişeler veriyorlar tabii bir ücret karşılığında. Boş şişeleri alıp pet şişeleri buradan suyunuzu tazecik doldurabiliyorsunuz. Ve bunu tamamen kapamak yasak. Yani büyük ihtimal bir zararı var, nedenini bilmiyorum ama kapaması yasak bir çeşmeydi bu da. Buradan sonra çok daha güzel bir yere götüreceğim şimdi sizi. Buralara kadar bu yolları tepmişken Şeytan Boğazı mağarasını görmeden olmaz tabii ki de. Diavolsko Grlo'dan bahsediyorum. Bulgaristan'ın Batı Rodop Dağları'nda Trigrad köyü yakınlarında bulunan büyüleyici bir doğa harikasıdır kendileri. Mağarayı ziyaret etmeden önce bilmeniz gerekenlerden de bahsedeceğim tabii ki de. Balkanların en yükseği, mağaranın içinde kırk iki metre yükseklikten dökülen Balkanların en yüksek yeraltı şelalesinden böyle güzel bir bakış yapacağız birazdan.
İlk önce tabii ki de park edip bu kadar kalabalık arabaların arasında park edecek yeri bulup biletinizi almanız gerekiyor. Belirli saatlerde girebiliyorsunuz içeri. Genellikle her gün saat on ve beş arası ziyarete açık. sekiz on leva civarı bir bilet parası var kişi başı. İçeri girirken de toplu halde girip rehber eşliğinde ziyaret edebiliyorsunuz. Tabii tek de gezebilirsiniz ama mağaranın içinde kaybolabilme ihtimaliniz yok gerçi ama biraz ürkütücü bir mağara çünkü girdiğiniz yerden çıkmıyorsunuz. Videoda da göreceksiniz birazdan. Girirken ben böyle dedim ne alaka? Böyle bir giriş var ve buradan çıkacağız herhalde. Ama beklediğimden çok daha farklı bir şeyle karşılaştım ve açıkçası korktum. Mağaranın doğal girişi altmış metre derinliğindeki dik bir uçurumdan olduğu için tabii ki de bu. Ee, normal girişinden biz çıkış yapacağız. Girişi için de bu durum ziyareti imkansız kıldığı için tabii ki de turistlerin içeri girebilmesi amacıyla yüz elli metre uzunluğunda yapay bir tünel kazılmıştır. Bu tünel de budur arkadaşlar. Sadece el aletleri kullanarak yapılan bir tünelin tamamlanması tam iki yıl sürdü. Ve buradan aşağı biz iniyoruz. Bu yapay girişten sonra asıl girişin olduğu bölümü çıkışta göreceğiz ve mağaranın ne kadar ihtişamlı olduğunu göreceğiz birazdan. bin dokuz yüz yetmişli ve seksenli yıllarda yapılan elektrifikasyon çalışmalarıyla mağara içi aydınlatarak güvenli bir gezi yolu haline getirilmiş. Mağaranın gizemini çözmek, suyun nereye gittiğini bulmak için bin dokuz yüz yetmiş yılında Siyana Lutskanova ve Evstati Yovchev adlı iki Bulgar dalgıç mağaranın altındaki su dolu tünellere dalmış ancak maalesef bir daha çıkartılamamıştır. Bu olay mağaranın ne kadar tehlikeli ve gizemli olduğunun bir kanıtı olarak tarihe geçmiştir. Hatta rehberin anlattığına göre de bir dönem mağaranın girişine boyalar salınarak çıkışını o renkli boyaların çıktığı yeri bularak çıkışını tahmin edebileceklerini düşünmüşler. Ama saldıkları hiçbir boya, hiçbir kütük, odun, hiçbir şey diğer tarafa çıkmamış. Yani çıkışını asla bilmiyorlar. Girişi var, çıkışı yok gibi bir mağara. O yüzden de adını böyle değişik bir şekilde koymuşlar. Yani şeytan boğazı demişler. Giren çıkamıyor. Bunun keşfi de şöyle olmuş. Rehberin anlattığına göre köylüler çok böyle yağmur yağan, sel olan bir günde tüm odunlarını, kütüklerini suya kaptırıyorlar ve bu mağaraya girdiğini görüyorlar ama çıktığını asla göremiyorlar. Mağara çok enteresandı. İlk defa böyle büyük bir mağaraya girdim. İçerisi de sekiz dereceydi. Yaz kış sekiz dereceymiş. O civarlardaymış. Yani yazın üşüyebilirsiniz, kışın da üşümeyebilirsiniz dışarıdaki sıcaklığa göre. O yüzden ona göre kıyafetinizi üzerinize ekstra alıp almayacağınızı gelmeden önce planlayın derim. Burada suyun geçtiği yer, yani su gidiyor ama çıkışı dediğim gibi bilinmiyor. Çok değişik bir yerdi ve asla mağaraya kokmuyordu. Gelin derim ama bu merdivenleri gördükten sonra ne kadar gelirsiniz bilmiyorum. Macera sevenler için birebir. Çünkü mağaradan çıkış için oldukça dik ve yaklaşık üç yüz bir basamaklı bir merdiveni tırmanmanız gerekiyor. Bu nedenle klostrofobisi veya kalp rahatsızlığı olanlar için zorlayıcı. Ben o kadar rahatsızlığım olmamasına rağmen o merdivenleri gördükten sonra kalbim güm güm atmaya başladı. Çıkışta da dedim ki yani bu merdiven değil, bu resmen dağa tırmanmak. Ama tabii ki de ilk iki dakika sonra alışıyorsunuz. Sadece birazcık ürkütücü. Bu da ben ve gelmiş olduğum pişmanlığım ve kafaya dank edişi. <laughs> Neyse ki gün ışığını gördüm ve bitti. Bitti yani. Çok nefes kesen bir ziyaretti. Tavsiye ederim. <laughs> Tabii ki de mağaradan çıktıktan sonra muhteşem bir doğayla karşı karşıya kalıyorsunuz. Yani böyle bir güzellik, böyle bir yeşillik yok. Sonbaharın vermiş olduğu o renkler hepsi birbirine o kadar güzel harmanlanmış ki. Ve şu kısım tam doğa fotoğrafçıları için. Ve ses, o sesler, o şıldırtı sesleri böyle, o doğanın verdiği huzur çok güzeldi, çok güzel hissettirdi bize. Tamam dedik yani. Bulgaristan'dayız, Balkanlardayız, iliklerimize kadar hissettik bunu. Mağara gezimizi bitirdikten sonra böyle hediyelik eşyalar satan yerlerden geçiyoruz. Bunlar da canlı tilki doldurulmuş böyle şeylerdi. Yani hiç haz etmem. Hediyelik eşyalardan ziyade de böyle bal, doğal çayların satıldığı şeyleri buralardan, böyle yerlerden almak çok daha iyidir. Suratıma bakın, bir şeyler yaptırmıştım ve yara bere içinde. Selam herkese. Bu da çay, kahve içebileceğiniz küçük bir yerdi. Kafe tarzında. Hemen altında da zipline yapabileceğiniz bir yer var. Şimdi tabii ki de boş durmuyoruz. Buradan çok daha güzel bir köye geçiyoruz. Biliyorsunuz ki bu köylere bayılıyorum ben. sekiz dakika uzaklıkta olan otuz altı kilometre olan bir yere gidiyoruz. Şirokalıka'ya hoş geldiniz arkadaşlar. Rodop Dağları'nın kalbinde yer alan Şirokalıka, ülkenin en önemli mimari ve folklorik rezervlerinden biridir. on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıllardan kalma taş evleri, dar sokakları ve derin müzik kökleriyle tanınır.
Kemerli köprüleriyle açık hava müzesi gibidir. Rodop halk şarkılarının doğum yeri kabul edilen köyde dünyaca ünlü Ulusal Folklor Sanatları Okulu bulunur. Burası özellikle devasa gaydalar olan kaba gayda eğitimiyle bilinir. Şirokalıka'nın tarihinde ise on yedinci yüzyılda Osmanlı İmparatorluğu döneminde bölgedeki İslamlaştırma hareketinden kaçan Bulgarların buraya yerleşmesiyle başlar. Osmanlı idaresi altındaki bu süreçte köy kendine has bir savunma mimarisi ve kültürel kimlik geliştirmiştir. Hatta bölge toprakları başlangıçta Osmanlı döneminde Anadolu'dan gelen ve hayvancılıkla uğraşan göçebe yörüklerin mülkiyetindeydi. Bu gruplar daha sonra Ege bölgesine göç etmiştir. Köy Osmanlı'ya karşı mücadele eden ünlü Bulgar devrimci Kaptan Petko Voyvoda'nın bin sekiz yüz yetmiş sekiz ve bin sekiz yüz yetmiş dokuz yıllarında karargahı olarak kullandığı eve de ev sahipliği yapmaktadır. Bugün Avrupa'daki Osmanlı kültür mirası kapsamında da değerlendirilen tarihi konaklarıyla bu dönemin izlerini taşımaya devam etmektedir. Biz burayı gerçekten çok sevdik. Tekrar tekrar gelirim, gezerim. Çünkü yol üstü olduğu için ayaküstü uğradık, bir turladık ve tekrar yolumuza devam ettik. Ama sadece burayı ziyarete bile bir gün tekrar gelirim ve sizinle paylaşırım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki YouTube bölümlerimde görüşmek üzere. Hatta bu köy gibi açık hava müzesi gibi olan başka bir köye daha gittik farklı bir lokasyonda. Oraya da sizi bir sonraki bölümlerimde götüreceğim. Birlikte gezeceğiz. O yüzden abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın ki devamı gelebilsin bu videoların. Hatta ve hatta bir diğer serim olan Evin Bahane serisine de sağ alt kutucuktan ulaşabilirsiniz. Bu videolarda da Avrupa'daki bizim gurbetçi olan kardeşlerimizin hikayelerini paylaşıyorum. Bunlar gibi videolar için bana destek olup yorum yaparsanız çok sevinirim. Daha fazla videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kendinizi sevin. Kendinize bu güzel doğalardan mahrum bırakmayın. Hoşça kalın.